Arkadaşlar merhaba. Profesör Richard Florida'nın iki bin onda çıkan The Great Reset isimli kitabından bir satır aktaracağım size. Dünya ne kadar çok kaos ve ekonomik durgunluğa maruz kalırsa büyük sıfırlama da o kadar iyi olur. Anlamı, değişim yaşanırken küreselciler için insan yaşamının zerre kadar önemi yoktur. Büyük sıfırlama, Great Reset, Global Reset. Dünya Ekonomik Forumu'nun Covid salgını sonrasında ekonomiyi sürdürülebilir bir şekilde yeniden inşa etmesi önerisi. Bakabilirsiniz, kaynak Wikipedia. Arkadaşlar, iki bin yılına girmeden birkaç yıl geriye gidelim. Milenyum paniği yaşandığı bir dönem, doksanlı yıllar sonu dünyada. İlk sinyal buydu aslında. Bir hazırlık vardı ama denemelerden öteye değildi. iki bin yılına girdiğimizde tüm bilgisayarların çalışmayacağı, sıfırlanacağı yaygarası kopartıldı. O yılları yaşayanlar iyi bilir. Bu korkuyla tüm bilgisayarlara bir plugin yüklendi. Bu pluginlerin hala ne işe yaradığını bilmiyoruz. Söylenen bize ki o takvimi düzelttiği için sorun çözüldü. Bu kadarla kaldı mı bilmiyoruz. Nasıl bir veri çalışması yapıldı hala bilmiyoruz. Yıl iki bin oldu ama korkulan olmadı. Bu pluginler sayesinde. Artık yersek. Sonra on bir Eylül saldırılarını hatırlarsınız. Bütün bir dünyada güvenlik duygusunun ortadan kaldığı, kalktığı, kaldırıldığı bir dönemin başlangıç zamanı. Dünya İslamofobi ile ilk o zaman tanıştı. Irak'a yapılan saldırıyı hatırlayın. Afganistan'da olanları hatırlayın sonrasında. Arap Baharı'nı hatırlayın. Mali krizleri, bütün dünyayı saran mali krizleri hatırlayın. Peş peşe gelen. Dünyayı saran ekonomik krizler bugün yaşanan pandemiyle çok daha başka bir boyuta taşınmış durumda. Artık var olan para sistemi içinde, bu sistem içerisinde, yani şu an bildiğimiz paralarla bu krizden çıkış pek mümkün görünmüyor. Dünyada dolanımda olan dolar Trump'la göründü ki en ağır silahlardan birisi, Amerika lehine bir silah. Artık dünya bu silahın tehdidinden de kurtulmak istiyor. E, pandemiyle gelen bir ekonomik kriz de var. Bu krize karşı var olan para sistemi çözüm değil, içinden çıkılacak gibi değil. Yeni bir yere doğru evriliyoruz aslında. Hani birileri bir şeyler plan, planlıyor ama bu planın da ötesinde bir süreç kendiliğinden gelişiyor aslında.
Tam da bu süreçte iki isim ön plana çıktı. Yıldız çocuklar, süper zekalı beyinler. Kabul edelim. Yani bunu söylerken alay etmek için söylemiyorum. Yani e, Elon Musk dediğimiz adamın e, dünyaya kazandırdığı teknolojik gelişmeler ortada. Şu an hala onların teknolojilerini kullanıyoruz sistemlerimizde. E, süper zekalı beyinler derken boşuna demiyoruz. Bill Gates'i yabana atmayın arkadaşlar. Yani Microsoft, şu an elinizde kullandığınız telefonlardaki sistemler, zekalar vesaire. Bilgisayarınız, Microsoft diyoruz ya. Yani bunlar hep bu insanların ürettiği, zamanında gerçekten insanlar çok büyük hizmetler yapmış sistemler. Ve bugün gelinen noktayı tartışıyoruz. Yani bugünkü hedefleri tartışıyoruz. Dünü değil. Elon Musk ve Bill Gates'i konuşurken, tartışırken yani terazinin iki tarafına da bakmamız gerekiyor. Bu arada bakın başka bir yere evrildi olay. Birinin hayali dünyayı süper bir yer haline getirmek ama tek çatı altında birleştirmek, nüfusu kontrol etmek. Bu nüfusu kontrol etmekten kastımız insanları idare etmek. Sen şunu yap, sen şunu yap, sen şunu yap değil. Ya da ülkeleri kontrol etmek değil. Dünyayı küreselleştirmek. Yani dünyada tek bir devlet oluşturmak ve tek bir din algısına hizmet etmek. Tek bir ekonomiye hizmet etmek. Bütün insanlar bunun için gayret etmeli. Böyle bir sistemden bahsediliyor ama bunun içinde dünya nüfusu çok fazla. Yani üçüncü dünya ülkeleri bugün Bill Gates'e göre yük, fazlalık. Nüfusun da beş yüz milyon seviyelerine indirilmesi gerekiyor. Anlattık bunları daha önceki videolarımızda. Tekrar tekrar söylüyoruz ki unutmayalım. Diğerinin hayali ise, yani Elon Musk'ın hayali ise dünya yaşanılamaz bir yere doğru gidiyor. İşte bu yüzden uzaya, Mars'a insan taşımak gerekiyor. Uzayda kolonileşmek gerekiyor. Mars'ta yeni bir hayat kurmak gerekiyor. Yeni gezegenler keşfetmek gerekiyor. Videolarımızın arasında değişik videolar var, farklı videolar var. Onları ara sıra izleyin derim. Çünkü bunun da neye hizmet ettiğini, aslında yeni bir din algısının, hani U F O dinleri, uzay dinleri diyoruz ya, o videomuzu da muhakkak izleyin. Orada çok acayip şeyler anlatıyoruz. Bunun da hizmet ettiği yerler var. Neyse, bugün yaşananlara dönelim. Bugün yaşananlara bakınca sanki tüm olup bitenler bu sürece hizmet ediyor. Bill Gates dünyanın hakimi olmaya aday, Elon Musk ise uzayın patronu, uzayın hakimi olma yolunda diyeceğim. Ama şu an onun önüne geçecek bir isim de yok. NASA da Elon Musk'a çalışıyor. Biliyorsunuz o da NASA'ya çalışıyor. NASA ile birlikte uzaya insan götürüp getirecek roketlere odaklanmış durumda. Hani o Tesla, Mesla arabalar falan var ya, aslında hepsi bir şeye hizmet ediyor. Yani Elon Musk öyle bir beyin ki, öyle bir zeka ki yaptıkları aslında hep bir hedefe hizmet ediyor. O şirketleri, Tesla'sı, işte roket firması vesaire hep bir şeye hizmet ediyor, uzay. Arkadaşlar e, yani parçalara bakıp parçaları bir araya getirip bütünü görmekte fayda var. Yoksa anlayamayız bu insanları.
Şimdi geçenlerde e, ben bir şey söyledim. İşte Türkiye henüz teknolojik anlamda çok gerilerde. E işte savunma sanayinde biz silahlar yaptık, işte şunlar yaptık. Arkadaşlar bizim Selçuk Bayraktar gerçekten gururumuz. Gerçekten onunla çok gurur duyuyoruz ama ben şu soruyu kendi adıma soruyorum. Selçuk Bayraktar Erdoğan'ın damadı olmasaydı önü bu kadar açık olabilir miydi? Ben bu soruyu soruyorum bir vatandaş olarak. Ya da başka bir soru sorayım. Türkiye'de kaç tane Selçuk Bayraktar var? Ve varsa da bunlar kendini neden gösteremiyor? Yani bugün sorduğum sorular var. Daha çok sorular var. O yüzden bizim bir Selçuk Bayraktar'la yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Çoğaltmamız gerekiyor. Türkiye'de belki yirmi tane, otuz tane, elli tane, yüz tane Selçuk Bayraktar çıkarmamız lazım. Bugün Amerika elli sallasa beş yüz tane Selçuk Bayraktar çıkarıyor. Yani teknoloji üreten insanlar anlamında söylüyorum. Selçuk Bayraktar'ı küçümsemek için söylemiyorum sakın. Selçuk Bayraktar hem ülkemiz için, hem İslam dünyası için, hem dünya için gerçek bir değer. E, kaybedilmemesi gereken bir değer. İlk günden bugüne kadar takip ediyorum kendisini. Müthiş bir beyin. Bunu tartışmıyoruz. Velhasıl kelam. Ne dedik? Elon Musk bir şeye odaklanıyor, uzaya. Gördünüz mü bilmiyorum. Uzaya insan taşıyan, e, taşıması hedeflenen roketler artık uzayda yok olmayacak, parçalanmayacak. Normal şartlarda nedir? Uzaya mesela bir uydu gönderilir. Uyduyu gönderen o roket uzaya gider. O, o uydu uzayda ayrılır ve yerleşir bir yerlere. Ama sonra ne olur? O roket uzayda parçalanır. O parçaları bir yerlere ufak parçalar halinde düşer. Şimdi öyle olmayacak. Elon Musk'ın yaptığı bu sistem gerçekten çok acayip bir şey. Uzaya gidiyor. Artık insan mı taşır, uzay gemisi mi, uzaya kurulacak üstün parçaları mı, insan mı, o başka. Her şeyi taşıyabilir. Uzaya taşıyor, uzaya taşıyor, sonra geri geliyor. Yani ağır yük gemisi gibi uzay gemilerini, uyduları uzaya taşıdıktan sonra gerisin geri gelerek kalktığı yere kuş gibi geri iniyor. Bu videoları izleyin. Bakın takip edin. Bunları takip edin. Bunlar geleceğin teknolojisi, geleceğin iş kolları, geleceğin yaşam şekli bunlar. Bunları takip edin. Yani ünlüler e, X ne yapmış, Y ne yapmış bunları takip edeceğinize bunları takip edin. Çok acayip bilgiler verecek size. Velhasıl ne dedik? E, pandemi dedik. Pandemi sağlığımızı çalıyor. Dijitalizm de özgürlüğümüzü. Her şekilde kurulan bir sisteme adapte ediliyor insanlık. Bunun önüne geçmenin mümkün olmadığı kanaatindeyim. Hazza, şehvete hizmet ederek yapılıyor tüm bu gelişmeler. İnsan nefsine yeniliyor maalesef arkadaşlar. Daha dar düşünelim. Pandemiyle ne oldu? Covid olan oldu. Ya kurtuldu ya öldü. Mesele bu kadar basit değil. Covid sonrasını henüz yaşamadık. Yaşayıp göreceğiz. Dünya tarihinde pek çok pandemiler var. Milyonlarca insanın öldüğünü biliyoruz bu pandemilerde. Yakın tarihimizde bile var.
Hiçbiri insan eliyle üretilmedi ama bu seferki farklı. Bu seferki insan eliyle üretildi. Farkı bu. Bir laboratuvar çalışmasıyla geliştirilmiş ve insanlığın başına bela edilmiştir. Öyle bir fırsat verdi ki küresel planların peşinde olanların eline bu pandemi. Bu pandemilerin devamı gelecek. Bunu bir kere söyleyelim. Yani bunu e, bir gazeteci olarak, bir basın mensubu, bir medya mensubu olarak, yani doksan dört senesinden beri medyanın içinde olan birisi olarak söyleyebilirim ki bilim insanlarının hemen hemen tamamı bu burada bitmeyecek diyor. Hepsinin başında hani Bill'in adamları, Bill'in adamları diyorlar ya, o adamları dediği adam Bill, Bill Gates yani. O bile diyor ki yani bu iş iki bin yirmi iki gibi biter ama bununla kalmayacak. Biyoterörizm geliyor diyor, değil mi? Yani bunu söylerken boşuna söylemiyor arkadaşlar. Covid'le sınırlı kalmayacak bu iş, onu söyleyelim. Bu silah bir kere geliştirildi. İnsanlığın başına bela, ülkelerin başına dert olmaya devam edecek. İnsan kimyasal silahı buldu değil mi arkadaşlar? Sonra insan o silahı yasakladı değil mi? Ve aynı insan o silahı her savaşta acımadan kullanmadı mı? İkinci Dünya Savaşı'nda, lokal savaşlarda. Mesela Suriye'de kullanılan kimyasal silahların insanları nasıl acınası bir hale soktuğunu görmediniz mi? Bu virüs denemeleri kimyasal silahın çok ötesinde. Kontrol edilebilir bir dünyanın peşinde koşanların elindeyken bu silah tarihin en korkutucu silahı olarak karşımızda durmaya devam edecek. Üstelik öylesine bir veri arşivi oluştu ki bu arada. Gen haritaları artık mahrem bilgi olmaktan çıktı. Bundan yirmi sene önce gen haritasının çok önemi yoktu. Ama bugün gelinen noktada gene göre bir virüs üretme durumu söz konusu. Dün gece Netflix'te bir diziye takıldım arkadaşlar. Güney Kore yapımı bir dizi. Ee, Artal Chronicles adı, ismi bu. Dizi antik çağda Artal isimli bir yerde geçiyor. Burada insanla farklı ırklar arada, e, arasında bir savaş var. Bir arada yaşıyorlar ama bir savaş var. Nevantaller var mesela. İnsanlardan çok farklı özelliklere sahip, daha gelişmiş, daha güçlü bir ırk olarak karşımıza çıkıyor. İşte hızlı koşuyor, tırnakları uzuyor, dişleri uzuyor, işte parçalıyorlar insanları falan. İşte gözleri kan kan rengi mesela mavi gibi özellikleri var, farklı. Nevantallerin varlığı insanlara ters düşüyor. Tagon isimli bir genç de insanın yaptığı e, planı, yani Tagon isimli bir genç var. Bu da e, insanın derken hani insan ırkının yaptığı bir planı hayata geçiriyor. E, ve bu plan dahilinde insanlar o Nevantelleri, mavi kanlı olan ırkı, güçlü olan ırkı katlediyor. Peki bu nasıl yapıyor? Bu ırkı katlederken sadece e, silah kullanmıyor. Çünkü silahları yetersiz kalıyor bu ırkın gücü karşısında. Bir şey kullanıyorlar. Ne? Bir virüs. Bakın burası çok enteresan. O virüs sadece o ırkı etkiliyor. Yani Nevantelleri, Nevanteller, Nevantelleri etkiliyor o virüs. Ve o ırkı bu virüs permeperişan ediyor. Yorgun düşüyorlar, halsiz düşüyorlar, güçleri kullanılamaz hale geliyor. Ağızlarından işte kanları, mavi kanları gelmeye başlıyor. Ciğerleri etkiliyor, ciğerleri etkiliyor, nefes alamıyorlar. Bugünkü koronavirüs gibi işte. Böylece bu nevantellerin yok edilmesi de kolaylaşıyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar bugün artık verisi olan güçlü. Gelecekte veriyi kim elinde tutuyorsa kral o. En güçlü odur. Şimdi içinizden birileri çıkıp da en güçlü Allah'tır deyip işi başka yerlere çekmesin. Bu pislik yapmaktır, açık söylüyorum. Allah her şeye müdahale edecekti madem, bize niye akıl verdi? Alsın aklı bizden, kendisine isterse onu yapalım. Arkadaşlar, Allah akletmemizi istiyor. Allah akledip bilim üretmemizi, ilim üretmemizi emrediyor. Bütün dinlerde bu var aslında. Hak din olan bütün dinlere bakın, Allah bunu istiyor bizden. Şanının yüceliği için de özellikle bunu istiyor Allah. Bilim üretmemizi. Bu bilimi, bu ilmi insanlık için iyi yolda da kullanabilirsin, kötü yolda da. Yine sana düşen kötüye kullananları aklınla hareket edip durdurmak. Durdurmak için gayret göstermek. Yoksa Bill Gates kötü, Allah şöyle yapsın, Allah böyle yapsın. Allah yapar da arkadaş. Allah önce senin ne yaptığına bakıyor. Bakın güzel bir laf var. Her yerde dolanır. Allah cahil ve zalim topluluklara yardım etmez diye. Cahil topluluklar. Oturup tüketen, üretmeyen topluluklar. Bakın artık bilim insanları hacklenebilir insandan bahsediyor. Yani insan hacklenebilir, yönlendirilebilir, kontrol edilebilir bir hayvana dönüşüyor. Bu sürecin ilk denemesi bana göre çoktan atlandı. Covid pandemisi de bunun en önemli ayağıydı. Bu arada bu kadarıyla da kalmayacak bu iş. Bunu da herkes söylüyor. Şimdi <laughs> astrologlar diyeceğim, gene patlayacaksınız. Covid pandemisinden sonra yeni bir virüsün varlığından söz etmişlerdi. Gözleri etkileyen bir salgından. Videolarımızın arasında da var. Göreceksiniz. Kanalımızdaki diğer videoları mutlaka izleyin. Abone olmayı da unutmayın bu arada. Yeni videolar geldiğinde haberiniz olsun. Zili açın. Şimdi bunları ben deyince Allah bilir, sen bilmezsin deyip yine dikilmeyin karşıma. Yorum kısmında istediğinizi ifade edin ama hakaret etmeyin lütfen. E, engelleniyor zaten hakaret eden yorumlar, küfürler, şunlar bunlar YouTube tarafından.
Elbette ayetle sabit, Allah bilir, biz bilmeyiz. Ben bunu inkar etmiyorum. Hiç şüphesiz en doğrusunu Allah bilir. Ayeti inkar edemeyiz. Ancak Allah ilmi bütün kainata serpmiş arkadaşlar. Üstüne gaybı yalnız ben bilirim derken de yine aynı Allah aleme sırladım diyor bir başka ayetinde. Gaybın aynı zamanda keşfe açık olduğunu da söylüyor aslında. Demem o ki Allah bizim ilim üretmemizi, bilim üretmemizi emrediyor, istiyor arkadaşlar. Velhasılı kelam, astrologlar yıldız döngülerine bakarak ya da kahinler var, artık onlarınki biraz farklı, e, tutturmaları enteresan, bir başka ilginç yanı yani olayın bu. Bir de İslam alimleri var biliyorsunuz, İbnül Arabi gibi, onlar da yine kalp gözü açık insanlar. Onların da söylemleri çok önemli. Gelecekten haber veriyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki onlar gaybı nasıl bildi? Arkadaşlar aslında onlar da yani Rabbin aleme sırladığı o sırları keşfeden insanlar. Bizlere haberler veriyor, bizleri uyarıyor belli konularda. Şöyle demiyor, şu gün şu saatte şu olacak demiyor. Yani atıyorum yani Milli Piyango şu gün şu saatte şuna çıkacak gibi bilgiler değil bunlar. İnsanlığa uyarı mahiyetinde. Zamanı geldiğinde şöyle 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 şunlar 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 olursa dikkat edin. Yani orada şöyle temkinli olun manasında. Bakarken at gözlüğüyle değil de biraz geniş açılı bakmamız lazım. Hani yüz seksen derece, iki yüz derece açılarla bakmamız lazım. Mümkünse üç yüz altmış derece bakabilmemiz lazım meselelere. O zaman daha iyi anlıyoruz. Hah, astrologlar demiştim. Bizim yayınlarda da var. Covid pandemisi sonrası bir virüsten söz etmişlerdi. Gözleri etkileyen bir virüs. Geçen bir haber vardı. Habere göre Hindistan'da gözleri kör eden bir mantardan bahsediliyor. Öyle ki mantardan bulaşıyor Ee, insana, sonra da insandan insana. Haberdeki iddia bu. Peki ya aşılanan balıklara ne diyeceksiniz? Bu haberle ilişkilendiriyorum. Yine sosyal medyada dolanan videolar arasında görenleriniz olmuştur. Dolanımda bir video var. Balıklar tek tek aşılanıyor. Şimdi insan sormadan edemiyor. Neden aşılıyorsunuz diye soruyoruz. Soruya cevap şöyle. Bulaşıcı hastalıklara karşı. Yani bunu görünce aklımıza yine o söylentiler geliyor arkadaşlar. Hayvanlardan bulaşan hastalıklar artacak. Bu söylentinin çok ötesine geçti artık. E biz tavukları öldürmedik mi kuş gribi diye diye? Kuş gribinden insanları koruyalım derken bu sefer de kenelerle, kene sürülerine insanları maruz bırakmadık mı? Kırım Kongo kanamalı hastalığı diye bir bela musallat olmadı mı insanımıza? Sonra denmedi mi ki tavuk itlafı değil sebep? E neymiş? Şuradan geldi, buradan geldi. Arkadaş, laboratuvarda Covid üreten aynı laboratuvarda neden öldürücü zehir taşıyan kene üretmesin ki? Ya o kenelerin başarılı olması için önündeki tek engel tavuklardıysa? Sorular, sorular, sorular. Yani Beyin yakan sorular. Beynimizi yakan sorular çok arkadaşlar. Cevaplar da tatmin edici değil. Kapalı kapılar ardında neler oluyor bilmiyoruz. Uzaydaki o laboratuvarlarda sadece gezegenlerin incelendiğini düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz değerli dostlar. Çok. Kanalımıza abone oldunuz mu? Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Videolarımızın YouTube linkini sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilir, yorum ve beğeni yaparak bize destek verebilirsiniz.